Üç yıl önce tanıştık kendisiyle. <clears throat> Teknik olarak bakarsanız İTÜ'den abim. Ama aynı zamanlarda olmadığımız için o zamandan bir tanışıklığımız yok. Son üç yıldır çalışıyoruz. Ve her toplantımızda böyle ilginç sorular soruyor. Nedenini soruyor mesela. Bunu neden böyle yapıyorsunuz diyor. Şimdi genellikle alışkın değilim. Genellikle sonuç üzerine e, konuştuğumuz için, yani sonu ne olacak diye. Hep böyle nedenine geliyor ve tümden gelme alışkanlığı var. E, o öyleyse o zaman bunu böyle mi yapmak istiyorsunuz diyor. Eğitimlerimize katılıyor. E, hem Ozan'ı hem beni yakaladığı zaman sıkıştırıyor. O öyle mi, bu böyle mi, şöyle mi olur diye. Sonra bir gün dedim ki siz ne yapmak istiyorsunuz? Ya bu işin standartlarını, prosedürlerini oturtup teknolojiyle beraber bir şeyleri farklı bir yere götürmemiz gerekiyor dedi. O zaman dedim biz e, ilk etkinlikte kendisini dinlemeliyiz. Ve sağ olsun sesi çok iyi değil. Hafif bir kırıklığı var ama bizi kırmadı sağ olsun. Ben EMAY Mühendislik'ten Genel Müdür Yardımcısı Sinan Alemdar'ı sohbetimiz için sahneye davet ediyorum. Ya kimsiniz, ne yapıyorsunuz da girmeden önce, o konuya girmeden önce şu fotoğrafın hikayesi nedir?
Yani şöyle tabii Tolga e, sunumlarda e, hazırlanırken o kadar titiz ki e, demin de Elif Hanım'la da konuşuyorduk. Yani detaylara falan çok önem veriyor. İşte e, katılmaya karar, daha doğrusu davet alıp da kabul ettikten sonra da insan bir geriliyor. İşte bu da o fotoğrafın başlangıcı öyle oldu. İşte gülen bir fotoğraf, işte şöyle hani biyometrik e, fotoğraf ölçüleri gibi böyle çok tarif edince ben de ha, <laughs> acaba ne yaparız falan diye.
Sizi yordum yani.
Ben de şöyle fotoğraflarımı kurcaladım. Hani gülen fotoğraf deyince pek de gülmüyormuşum, onu fark ettim. <laughs> Sonra yani bizim çocukluğumuzda <laughs> Adile Naşit hani kahkahasıyla hepimizin hafızasına yer etmiş. Şimdiki gençlik çok bilmez belki ama e, onunla o sokak var bir tane şeyde, Cihangir'in oralar galiba.
Evet.
İşte dolaşırken öyle eşimle orada bir fotoğraf çektirmiştim, onu gördüm. Hani onu göndereyim, hani ondan idare eder mi diye. Tolga Bey de dedi ki ya bu gerçekten olur yani.
Evet, çok çok da güzel oldu.
Öyle, öyle bir hikayesi var, evet.
Çok da geç Geçenlerde ölüm yıl dönümüydü. E, nurlar içerisinde yatsın. E, Adile Naşit. E, ben şimdi çocuklarımı da onun masallarıyla büyütmeye çalışıyorum.
Ee, işin ilk başladığı yere dönecek olursak İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okudunuz.
Evet, ben böyle bahsedeyim biraz. İşte doksan iki yılında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden mezun olduk. Tabii bizim biraz da İstanbul'a da alışmamız, e, o süreç, yani üniversiteyi dört yılda bitiriyorsunuz ama bir yandan da hani işte Erzurum'dan geldik, Erzurum'da okuduk falan. İşte o adaptasyon derken e, okulu bitiriyorsunuz doksan iki yılı. Sonra karayollarından burs kazanmıştık. İşte bir dört yıl falan karayollarında çalıştık. Ee, doksan sekiz yılında EMAY Mühendislik firmasına başladık. Daha sonra işte firmayla birlikte e, gelişim sürdü. E, hala doksan sekizden beri işte yirmi bir yıl falan oluyor galiba.
Evet.
yirmi bir yıldır firmanın içindeyiz. Firmanın tecrübesi aslında benim kişisel tecrübeme de eş değer oldu. O yüzden birazdan müşavirlikle ilgili e, tecrübelerimizi anlatacağız. Orada da benzer şeyi göstereceğiz.
Orada karayollarını anlatırken bana orası ayrı bir yer, oranın bir okul nosyonu da var demiştiniz. Neydi karayollarını farklı yapan?
Evet. Yani karayollarına tabii girince e, algıladık. Biz tabii üniversiteden mezun olduğumuzda bizim İstanbul Teknik Üniversitesi, ben şimdi biraz eleştirel gözle de bakıyorum. Hani demin senin e, şeylerinden bir tanesinde vardı. Hani geçmişe de bakılıp da e, neler yaşadığımızı görüyoruz. Biz biraz tabii teorik bir okul bizimki. Yani hele inşaat fakültesi o zamanki şartlar tabii bu kadar iletişim çağı da çok fazla olmadığı için çok farkında olmadan mezun olmuştuk. Ama karayollarına girince karayollarının zaten genel bir hani tecrübeyi kurumsallaştırmış bir e, kurum diyeyim daha doğrusu, öyle bir kurum. bin dokuz yüz ellide Amerikalılar tarafından aslında e, ne diyelim prosedürleri falan empoze edilmiş ve onlar tarafından kurulmuş. Bu da tabii belki de bir tecrübe aslında. bin dokuz yüz elliden başlayan o tecrübeyle de işte e, eğitim, yani gelen kişiyi demin e, Pınar Hanım da bahsetti ya, gelen e, işte herhangi bir mühendis arkadaşımıza prosedür veriyoruz. Onun gibi yani. Onu biraz daha işte altı aylık bir eğitime tabi tutuyorlar. Neredeyse üniversitenin bir yılını tekabül edecek yoğunlukta bir eğitimde veriyorlar. Böyle yatılı okul gibi kalıyorsunuz, bir yere gitmiyorsunuz falan.
Karayolları bayağı bir eğitim uyguluyor.
Tabii tabii eğitim şube müdürlüğü var. İşte eğitimciler de genelde karayolcuların kendileri oluyor. Yani direkt tabii tabii adam mesela şeyden mesaisini o gün eğitim şube müdürlüğünde geçiriyor.
Direkt saha tecrübesi aktarıyor.
Ertesi gün gidiyor işte şantiyede tekrar aynı şeyleri yapmaya başlıyor. E bu çok önemli. Yani şimdi senin burada yaptığını işte kurumsallaştırmış. Tabii orada biraz daha farkındalığımız arttı ve işte betondan yol aplikasyonuna, asfaltın işte plentinden bilmem nesine kadar e, bayağı bir e, orada o okulu görüyorsunuz. Ve karayolları ile sen sonradan işte Çanakkale Köprüsü'nde galiba karşılaştın.
Evet, evet.
Orada bir beklentinin üstünde bir şey gördün.
Evet, evet. Çok hızlı geri dönüşler oldu onlar tarafından.
Ee,
Hani, e, evet.
evet, yani onun altlığı o. Biraz o şey var. O tabii bir, benim için de bir şans oldu. Ee, devamında işte firmayla devam ediyoruz.
Sinan Bey'in bazı e, sunuları var. Onlar üzerinden de konuşuyor olabiliriz. Burada biraz da e, M I ve M I'nin e, yoğunlaştığı alanlar galiba, değil mi?
Evet, yani bunu birazcık hani e, bunun üstünden sohbet ederiz diye e, konuştuk. Hani bizim dijitalleşme sürecimiz ne diye. Tabii e, Pınar Hanım'ın bahsettiği yani böyle İngiltere'nin çok eski firmasından gelen gelenek hakikaten inanılmaz değerler bunlar. Yani ben bunları çok değerli buluyorum. Yani karayolları gibi işte bu e, kurumsallaşmak veya işte tecrübeleri, bilgiyi üst üste koymak gerçekten çok önemli bir şey. Yoksa işte hayatı boyunca, mühendislik yaşamı boyunca otuz kırk yıl boyunca yaşadıklarını hiçbir yere katmadan, koymadan e, çekip gitmesi bir faydası yok. E, geçen, gerçi biraz geç seyrettim. Lucy diye bir film varmış. Ben de e, yeni seyrettim. iki bin on dört yapımı. Bu Morgan Freeman falan oynuyor. İşte bir tane bir, yani zek şeyin, beynin kapasitesiyle ilgili bir film. İşte yanlışlıkla bir şeyler oluyor. İşte beyin kapasitesinin yüzde yüzüne ulaşıyor bir hanımefendi. İşte o sırada e, Morgan Freeman'ın da her zamanki gibi böyle bir şey havası var işte. Nasıl diyelim? Böyle bilgi adam.
Hmm.
O da bir bilim adamı. Şey diyor işte insanın en büyük vazifesi diyor bilgiyi aktarmak diyor falan. Yani o gerçekten önemli. Hani hepsini birbirine bağlarsak bilgi veyahut da tecrübeni bir yere yansıtıyor musun? Bir şeyler de biriktiriyor musun? Bence en büyük hedef bu olmalı.
Olmadan olmuyor galiba, değil mi? O ilerleme olmuyor.
Aynen.
E, bütün buradaki o zaman tecrübeler şu an için bir yerlerde toparlanması gerekiyor. Yani sizin gördüğünüz gidişat o galiba, değil mi?
Evet, yani bir e, bir proje dediğiniz mesela bir metro projesi, o deminki timeline'da da vardı. Mesela Otogar Bağcılar'la başlayan bir şey var. İşte iki bin dokuz yılında, iki bin sekizin sonu, iki bin dokuzun başında bizim başladığımız şeyde biz üç buçuk yıllık bir projenin ortasında girdik E M I olarak o projeye. Bir üç buçuk yılda biz devam ettik. Aşağı yukarı dört yıl. Şimdi bir proje ortasından girmek, bir başka müşavir varken biz, biz girdik. Onun sözleşmesi bitince o daha zor bir e, bariyerdi bizim için. E, orada <clears throat> başlayan o tecrübe e, bir şeyleri, o demin dokümantasyon sayıları da söylediler. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim. <clears throat> Mesela yüz, yüz bine yakın bir çizimle e, Yani işte on beş bin as-built dokümanı var. on beş bin as-built dokümanına gelene kadar üç beş tane revizyon görse yaklaşık yüz bin pafta veya rapor, işte beş bin tane yazıyla falan uğraştık Otogar Bağcılar'da.
İnanılmaz.
Bu Otogar Bağcılar'ın sonunda dedik ya yeni bir işe başlayacağız. İşte e, Mecidiyeköy Mahmut Bey projesine. Orada da işte B İ M fikri var şöyle bir tırnak içinde falan. Ya bu B İ M ne falan deyince yani e, demin beni tanıtırken neden sorusunu soruyor diyorsunuz ya, hakikaten neden, yani neden bunu düzeltmem, yani neden böyle oluyor, bunu nasıl düzeltir sorusunu sormaya başlayınca etrafınızdaki e, bu işle uğraşmış kişileri toparlamaya başlıyorsunuz. İşte Mecidiyeköy Mahmut Bey projesinde de bu sefer e, Daniel Casado Bey'i bulduk. Yani bu B İ M'in <laughs> kulakları çınlasın, bizi bizi online olarak seyrediyordur belki.
Kulakları çınlasın. Biraz uzaklarda şu an, Kanada'da mı?
Ben her ay her an online'dır diye <laughs> bende bir <laughs> şey de var.
Yok, sonra iz... İnternetten bağlanabilir herhalde.
İnternet online. Yani bu işin uzmanı kim dedik? İşte Serkan Bey'i bulduk, Daniel Bey'i bulduk. Onlar geldiler, bize anlattılar falan. Ha tamam falan dedik işte. E, sorguladıkça biz de kendimize düşen e, dijitalleşme payını almaya başladık. Bizim de öyle bir dijitalleşme maceramız var tabii. E, Raylı Sistem Bilgi Platformu diye İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, bir şeyine dönüştü. E, ne diyelim, portaline dönüştü iş. İşte dışarıdan e, yazılımcılar bulduk falan. İşin süreç yönetimi veya işte know-how'ını da biz üstlendik. E, bu da bizim bir katkımız oldu herhalde diyelim. Ama tabii bunu bir, e, yani ben şuna benzetiyorum. Ya senin elindeki, yani bir şey yazıyorsunuz mesela, bir rapor yazıyorsunuz. Ya bu kalemle senin, senin rapor çok güzel, evet. Bu rapor çok güzel bir rapor. E, yazdığın şu kalemi alayım da ben de raporu bundan sonra ben yazarım gibi bir şeye dönüşüyor. Bu yazılımı ver bana, ben hallederim demek. Yani onu ona benzetiyorum. Çünkü bu iş bir e, yazılım yapıp da e, birine vermek değil de bunu bir hizmet olarak görmek. Yani artık zaten aynen öyle.
Süreçleriyle beraber değerlendirmek lazım.
E, bunu da anlatmaya çalıştık idareye, idaremize veya Büyükşehir Belediyesi'ne. Sonuçta bu kadar biriktirdik, biriktirdik. E, biz de yani sözü şeye getireceğim en son, işte bizim proje yönetim prosedürleri dediğimiz şeye getireceğim. E, bu kadar tecrübeden sonra dedik ya bu müşa yani em, firma olarak müşavirlik hizmetlerimizi de hangi sorunlarla karşılaşıyoruz? Gerçekten de e, uzman olan bir sürü e, yani eleman portföyümüz çok arttı ve işin uzmanı o kadar çok insan var ki yani e, onları yüreklendirip onların bilgilerini, ya senin bildiğin çok kıymetli, hadi gel bunu oturalım bir e, Yazılı hale getirelim, dokümante edelim falan dediğinde bir irkiliyorlar. Hani biz nasıl bizi davet ettiğinde biz bir çekiniyorsak onlar da aynı şekilde çekiniyorlar. Onları işte cesaretlendirdik. İnsanların acaba o bilgilerini onlardan nasıl alırız, o bilgilerini nasıl değerlendiririz diye düşünerek bir e, çalışma başlattık. İşte bizim bir şeyin e, T A V'ın SWAT timi gibi bizim de kendimize göre hani daha küçük, ha, yani işte hazır kıta diyelim biz de.
M I, M I'nin SWAT takımı. O, burada bir onunla ilgili de görsel var galiba değil mi?
Ha var, evet.
Başlattığınız çalışma. Bu e, şurası galiba değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Yani bunlarla ilgili de şöyle tabii, e, mesela atıyorum hak ediş uzmanı kim var burada? İşte Ahmet abi var. İşte kaç yıldır bu işi yapıyor? otuz yıldır yapıyor, otuz beş yıldır yapıyor. Abi bir gelebilir misin? Ya biz gelelim ziyaret edelim. Gidiyoruz. İşte onu görünce birazcık ya ne kadar güzel biliyorsun falan filan cesaretlendirip sonra ya bize ne iş yaptığını bize bir tam anlatır mısın? Yani sana ne geliyor, nasıl çıkıyor, oradan kime gönderiyorsun, nasıl oluyor falan. Ondan sonra oturup bir tane danışmanımız da yine var, İlhan Bey, burada ismini almadan geçmeyeyim. Ee, onları oturup böyle iş akışlarına dönüştürdük. Daha basit. Tabii bu da bizim yine e, genel müdürümüz e, Mehmet Bey'in de vizyonu var burada. Diyor ki ya bunları böyle insanlara hani insanlar oturup e, sayfalar dolusu yazıyla e, uğraşmak istemez. Yani senin sunumlardaki taktiğin gibi. Bunu iş akışına döndürün, daha basitleştirin. Bir kitap haline getirelim. E, buradan başlamıştı ve de biz bir insanları böyle cesaretlendirerek onların bilgilerini iş akışlarına dönüştürdük. Sonuçta bir belki bir geriye gelirsem bir tane kapağı olan, evet mesela şurada proje yönetim prosedürleri raylı sistemlerin, e, raylı sistem metro müşavirlik hizmetlerindeki prosedürler diye bir şey oluşturduk. Hani bu bir başlangıç. İşte bunu karayollarında da yapacağız. İşte bunu e, TOKİ'nin müşavirliklerinde de yapacağız. Orada da bir sürü kıymetli arkadaş var. E, bizim de bunun sonunda böyle en azından iki üç cilt, hani e, N C R firmasının var diyorsun ya bu kara kitabı.
Evet. Evet.
E, belki de firmamıza böyle bir e, süreçleri kitapçık haline getirip yeni başlayan arkadaşlara yeni karşılaşacağı, yani karşılaşacağı konularda en azından basit bir iş akışını önüne koymak bizim katkımız olacak diye düşünüyorum.
Arada N C R'ı bahsedeyim. E, atıfta bulunduğunuz için size de bir su fırsatı olsun. E, N C R bu A T M'lerden bildiğiniz firma. E, dünyada çok yaygınlar. E, çok eski bir kurum. E, ve dünyanın en kurumsal şirketi olarak tanımlanıyorlar. Nedeni de şu. E, bünyelerindeki bütün süreçleri kağıda dökmüşler. Ve bunlarla ilgili kara kaplı kitap oluşturmuşlar.
Her türlü süreç o kara kaplı kitabın içerisinde hazır. Ola ki yeni bir süreç olursa, yeni bir şey eklenmesi gerekirse, o kara kaplı kitabı oluşturan bütün paydaşların olduğu bir komite var. Toplanıyorlar, süreci değerlendiriyorlar. Bu nasıl dokümante edilecekse, nasıl akışları oluşturulacaksa oluşturuyorlar. Kara kaplı kitabın içerisine tekrar koyup dünyadaki bütün ofislerine bunu dağıtıyor oluyorlar. Dolayısıyla bir sıkıntı mı yaşadınız? Alıyorsunuz kitabı, oradaysa oradaki gibi çözüyorsunuz. Orada değilse komiteye başvuruyorsunuz, ekleniyor ve tamamen bir kurumsallaşmanın altyapısı oluyor. bin sekiz yüzlerde başlayınca kağıt, kalem ve klasör şeklinde ilerliyorsunuz ama şimdi bu tamamen dijitalize olmuş durumda. Atıf biraz onaydı aslında.
Ben biraz da şeyden bahsedeyim. Yani biz müşavirlik hizmeti verirken e, ben hep şunu diyorum. Biraz hiyerarşik olarak biraz daha yaptırım gücü olan bir pozisyon oluyor tasarımcıya göre. O yüzden e, mesela doküman kodlama sistemi diye bir şeyin olması gerektiği her yerde yazıyor falan ama e, biz şuna e, şöyle yapmaya başladık. Müteahhitlere doküman kodlama sistemini ver deniyordu bundan önce. E, idare adına yine ezber bozduk ve dedik ya doküman kodlama sistemini biz gidelim, işletmeci sizin bir firmanız var, gidelim onunla konuşalım. Sonunda ona teslim edeceğimiz e, dokümanlar olacağı için onun sistematiğine uygun bir kodlama yapalım. Oradan o kodlama sistemini oluşturup bu sefer müteahhitlere bir empoze etmeye başladık. Al bunu bize sunmuş ol veyahut da sunduğunu bu şekilde. Yani bu da bir ezber bozma diyelim. Buradan başlamıştı. Yani o hiyerarşik gücü kullandık e, diyebiliriz. Aynı şekilde müşavirlik e, personel sayısı da e, bütün sahaya e, iyi kontrol ettiği için biraz fazla oluyor. Yani yetmişler, seksenler falan.
Hı hı.
seksen kişiyi e, en büyük e, zorluklardan birisi de e, birlikte çalışmaya ikna etmek. Ve e, bizim yaptığımız işin müşavirlik olduğunu ve onun bilgi toplamak gerektiğini, o demin bahsettiğim portale bilgi işlemeleri gerektiğine ikna etmekle e, geçti bir zaman ama daha sonra da bunun meyvelerini aldık. Yani ikna oldular ve e, gayet güzel sonuçlar aldık. Bence bu da to, e, sosyal tarafı işin ama asıl önemli taraf o.
Harika. Harika. Ee, burada aslında o bahsettiğiniz e, prosedürlerin sadece bir sayfa değil, bayağı bir ayrıntılı akışı var. Dolayısıyla aslında siz her şeyi e, bir çeşit kara kaplı kitap mantığında hazır hale getirmiş oluyorsunuz. Sahadaki yetmiş kişide bir sıkıntısı olduğu zaman dönüp buradan da o bilgiyi alabiliyor. Peki e, üstada konuyu bağlarken E, bütün bu yaşadığınız ve tecrübeleri gözler önüne getirdiğinizde e, biraz geçmişe bakarak, belki de biraz da ileriye anlam katmaya çalışarak değerlendirdiğinizde e, bu sürecin veya bu akışın, e, bu yapmaya çalıştıklarınızda e, finaldeki hedefiniz ne? Nereye varmak istiyorsunuz? Neresi e, sizi oraya vardığınızda? Çünkü bu bir yolculuk, başı ve sonunu net kestiremediğimiz bir yolculuk. Nereye vardığınızda o yolda e, gerçekten e, amacımıza ulaştık, hedefimize vardık diyeceksiniz?
Evet. Yani işte e, uluslararası müşavir firmaları var. İşte hepimizin bildiği isimleri, işte büyük büyük Amerikan firmaları var, İngiliz firmaları var. E, şimdi Türkiye'nin ihraç ettiği şeyler genelde müteahhitlik hizmetleri oluyor bu inşaat sektöründe. Tabii o biraz daha kolay oluyor. Biraz para gücü, biraz işte işin e, şey yönü, insan güç yönü diyelim. Tabii müşavirlik hizmetini ihraç etmek biraz daha bilgi gerektiriyor. O, onlarla rekabet edebilme gücüne sahip olmanız gerekiyor. Yani bir nevi yerel lig ve Şampiyonlar Ligi gibi de diyebilirsiniz. Ee, on, yani uluslararası müşavir firmalarının gerçekten inanılmaz bir e, kurumsal hafızaları ve işte bizim yap, yapmaya çalıştığımıza benzer tecrübeleri var. Biz de bu tecrübeleri edindiğimizi, edinebileceğimizi gördük. Onları e, kurumsallaştırabileceğimizi gördük. Onun üstüne belki onlarda olmayan biraz daha hani senin de e, karikatüründe olduğu gibi hani küçüğüz ama hızlıyız. İşte e, kaliteyi daha hızlı yapmakta buluyoruz. Daha e, modern teknoloji daha iyi kullanma e, vizyonuna sahibiz diyerek belki bir de artı katkılarımızı da koyup o Şampiyonlar Ligi'ne çıkmak istiyoruz. Yani bu bir hedefi olmalı insanın. Yani hani ne olur? İşte ne bileyim işte Hill gibi, AECOM gibi, Parsons gibi, hani onların yaptığı işler gibi müşavirlik hizmetlerini yurt dışına ihraç etmek.
Harika.
Yani hedef bu.
Çıta yukarıda.
Şey, böyle olması lazım zaten.
E M I'ın e, Türkiye'deki operasyonlarına ve bütün bu e, dijitalleşme sürecine baktığınız zaman, e, bütün bu tecrübeleri istinaden en fazla sıkıntının yaşandığı, yani şurası gerçekten çözülmesi gereken bir şey bizim sektörde dediğiniz, aynı yerde patinaj yapılan nokta neresi oluyor?
İşte belki de dünyada da aynı şey. Yani insanları ikna etmek çok kolay değil. Dün bir ulaşım konferansı vardı, kongresi vardı. Haluk Gerçek hocamız var, bizim İTÜ İnşaat'ın duayenlerindendir. Hoca şöyle bir örnek verdi. Yani kişi için en kısa yol, toplum için iyi olmayabilir. Yani bütünsel baktığınız zaman senin için en kısa yol belki o toplum için. Yani şöyle bir örnek ver, navigasyonları verdi falan. O da Big Data'ya karşı biraz e, şeyi vardı. İşte navigasyonda diyor sana e, en ke- kestirme yolu veriyor ama e, şehrin bütününe baktığın zaman sen aslında beş dakika daha uzun yolu gitsen totaldeki şehrin trafiğini belki daha az olabilir. Şimdi dolayısıyla insanları e, şuna ikna etmek lazım. Bizim Türkiye'de e, biraz daha o e, yani insanların egoları, işte ne diyelim e, veyahut da ben bilirim yanlarını birazcık daha ortak çalışmaya ikna etmek en büyük zorluk. Ha, bu yurt dışında da yaşanıyor mu? Eminim yaşanıyordur. Ama biraz daha o e, beraber çalışırsak daha iyi sonuçlar alabiliriz. E, eğitimi biraz daha onlarda yüksek anladığım kadarıyla veya toplumsal bir e, şey de olabilir. Hani bir gelenekten dolayı da olabilir. Yani ben de kurallara uyalım, hep beraber kalkınalım. Yani bizde o biraz daha şey, Türkiye tarafında biraz daha e, yolumuz var diyeyim yani.
Anladım.
İnsanları ikna etmek gerçekten e, kibar bir inatla anlatmaya devam edeceğiz ama e, ısrarla devam edeceğiz.
Israrla devam. Pes etmek yok diyorsunuz yani.
Aynen, aynen, aynen.
Anladım.
Evet, evet.
Sinan Bey, ağzınıza sağlık. Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Hem sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Hem de sesiniz kötü olmasına rağmen pes etmeden
Yani şu anda e, vücut olarak iyiyim de ses kaldı. Yani hafta sonu çok kötüydüm ama şimdi fena değilim yani.
çok çok geçmiş olsun bir kere daha.
<laughs> Sağ olun.